Merhaba arkadaşlar. Ee, en çok kullandığımız Zoom programının, konferans programının en büyük problemi e, ücretsiz kullanımda kırk dakikada bir kesilmesidir. Bunu aşmanın bir yolu var. O da e, her e-mailin ilk konferansının süresiz, limitsiz olması. Dolayısıyla her defasında yeni bir e-mail, yeni bir hesap açarsak bu durumda süresiz kullanma imkanımız olur. Ama bir e-mailimiz var, ne yapabiliriz? İşte buna kısaca değinelim. Öncelikle bir hesap açmak için Zoom'a giriyoruz. Sign up tıklıyoruz ve devam ediyoruz. Daha sonra doğum tarihini ayarlıyoruz ve ilerliyoruz. Şimdi Google e, Zoom bizden hesap e, için bir e-mail istiyor. Hangi e-maili kullanacağız? Daha önceki e-maillerimizi zaten kullandık. Bunun için bize nedir? Ee, yeni süreli bir e-mail lazım. Yani geçici bir e-mail bulmamız lazım. Bize ait olmayan bir e-mail. Evet. Dolayısıyla ilk e, yeni bulacağımız bir e-mail bize süresiz bir konferans imkanı ilk hesapta sunacak. Bunun için geçici bir e-mail'e ihtiyacımız var. Bu durumda bu e-mailimizi alacağımız yere gidiyoruz. Evet, bu pek çok buna benzer site var. Mesela temp mail nokta org gibi siteler. Yani temporary email adres, yani geçici e-mail adreslerinin verildiği, bazen bir e, saatlik, bazen saati siz ayarlıyorsunuz, bazen bir günlük, bazen bir açılımlık e, kısa bir süreliğine yenilenen maillerin olduğu siteler var. İşte bunlardan bir tanesi de başarılı temp mail nokta org sitesi. Buna giriyoruz. Hemen ilk girdiğimiz zaman bize ne yapıyor? Buraya bir e-mail veriyor. Geçici bir e-maildir bu. Bir süre, bir süre işimizi yapmak için. Hemen buradan copy to clipboard'a tıklıyoruz. Kopyalıyoruz. Ondan sonra kopyaladıktan sonra ne yapacağız? Bu e-mailimizi e, diğer Zoom'un istediği alana yazıyoruz, yapıştırıyoruz. Buraya yapıştırdık. Sonra sign up diyerek bu e-mail ile, bu geçici e-mail ile kaydımızı yapmaya devam ediyoruz. Daha sonra bize o e-maili kabul ettiği için bu e-maile bir mesaj gönderiyor. Aktivasyon linki gönderiyor. Peki bu linki ne yapacağız? Nereden alacağız? Bize mesaj yine aynı temp e-mail sitesinden gelecek. Dönüyoruz temp e-mail sayfamıza. Burada zaten kendisi birkaç saniyede bir yenileme yapıyor. Yukarıda refresh'e tıkladığımız zaman, yenile düğmesine tıkladığımız zaman da Burada e-mailimize gelen bir şey var mı onu gösterir. Dolayısıyla bize bir link gelmişti. Please activate your Zoom account mesajı gelmiş. Buna tıklıyoruz ve Zoom'un bize gönderdiği Activate Account butonuna tıklıyoruz. Burada tabii farklı e-mailler denediğim için e-mail farklı görünebilir ama her girişte size farklı bir e-mail verebilir. Dolayısıyla bu aktivasyona basıyoruz ve mailimizi aktifleştirdik. Bu aşamada Zoom bizi tekrar, tekrar sayfasına gönderiyor ve gerekli e, bilgileri tamamlamamızı istiyor. Burada kullanıcı adımız artı şifremizi oluşturuyoruz. Bunu da oluşturduktan sonra continue ile devam edeceğiz. Tabi burada nedir? sekiz harfli en az olacak. Bir harf olacak en az. En az bir sayı olacak ve e, büyük ve küçük e, harflerin olduğu bir şifre olması lazım. Yani hem büyük hem küçük hem sayı hem harf şeklinde karışık bir şey oluşturmamız lazım. Normal bir hesap gibi. Dolayısıyla bunu da ayarladıktan sonra bir şey seçmeden continue ile devama basıyoruz. Evet, burada hiçbir şey yazmamıza gerek yok. Bu adımı sadece kutuyu işaretleyerek ben robot değilim, I am not a robot seçiyoruz ve skip diyerek bu adımı geçiyoruz. Geçtikten sonra hesabımıza giriş yaptık. Yukarıda hesabımıza giriş yaptığımız simgeden belli. Bize hatta ilk konferans için Start Meeting butonu da gösterilmiş. Ama biz normal Zoom programımızı açıp oradan girip ilk görüşmemizi, konferansımızı yapmak ve süresiz ilk kullanımımızı yapmak için programa geçiş yapıyoruz. Evet, biz e, bize verilen e-mailimizi artı kendimizin oluşturduğu şifreyi Zoom programına giriyoruz ve Zoom programımız açılmış olur. E, normal konferansımızı yaparız. E, burada temp e, mail nokta org sitesinde mailimizi değiştirmek için, e, yeniden almak için, çünkü her kullanımda yeni bir e-mail lazım. Bunun için şurada delete this address e, butonuna basıyoruz. E, bu şekilde adres, buradaki e-mail adresi yenileniyor. Bize yeni bir e-mail veriyor. Bunu da buradan kopyalayıp tekrar aynı işlemi yaparak birkaç dakika içerisinde yeni bir hesap açabiliriz.